Oynayacağız şimdi.
Evet, ben sen Beşiktaş ol, ben de Chelsea olayım.
Ya yuh ya. Aynen Beşiktaş on sıfır kaybetsin <laughs> Allah'ım ya.
Niye Chelsea? Niye?
Neyse. Ne yapalım kardeşim?
<laughs> Allah, ben de bilmiyorum.
Sonunda bir çocuğum olacak galiba.
Ha? Abi geldiler.
Aha biri geldi.
Ay.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, merhaba çocuklar.
Hmm.
Ben de bir çocuk bakmaya geldim.
Ay. Oo, abi bunu boş ver, beni al.
Abi bunu boş ver beni.
İki çocuk bakacağım yalnız.
<laughs> Tamam. Yani ikimiz de alabilirsiniz değil mi?
Hmm, galiba siz, sizi çok iyi buldum he. Siz geçin dışarı, ben geliyorum. Jipe bin, jipe binmeyin, jipte bir sorun var.
Tamam.
İki dakika.
Yani, abi jipin önünde duruyorum, bir sıkıntı olur mu?
Olmaz. Şöyle numarama da gireyim. Evet, yapacağım.
Kardeşim yes. Bugün süper bir gün.
Şöyle.
Abi de çok ciddi vallahi he.
Tamam.
Sevinsem mi üzülsem mi bilemedim.
Yuhuu, çok şükür.
Ne oldu?
Kurtuldum galiba. Tamam, şimdi jipe, jipe binin. Sizi ilk önce eve götüreceğim.
Dur abi. <laughs>
Abi demedi artık bana bence.
Baba.
Baba, baba dur baba. Baba. Ne yapıyor ya?
Nereye biniyorsan bir bin ya.
Tamam abi, teşekkürler. Ben önlere falan oturmak istedim.
Birazcık ben oraya gideyim de. Ee, sizin bir ilgi alanınız var mı? İşte
Abi biz futbol futbol.
futbol mu? Tamam o zaman durun gelin. Şimdi sizi çok iyi bir yerlere götüreceğim.
Abi L C Waikiki mi? L C Waikiki.
Abi eve duralım mı evde?
Wait.
Yuhuu.
Abi uçuyoruz maşallah.
Abi.
Tabii tabii.
Abi buraya neden geldik gene?
Üstünüzü başınızı değiştirin diye.
Hayır abi, bizi yeniden e, şey mi bırakacaksın?
Ya üstünüze başına bir şey alın diye.
Ah abi, abi Allah rızası için şuraya gidiyoruz.
Ne istiyorsunuz? Forma alacağım.
Abi, tamam.
Forma alacağım. Bana abi deme.
Baba.
Baba formalarımızı al lütfen.
Lütfen bana baba. Tamam, siz içeride alın giyinin. Ben şimdi.
Tamam. Kardeşim giydik üstlerimizi.
Evet.
Baba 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 parasını ödedim mi?
Evet.
Tabii ki de ödedim.
Baba bir dondurma almaya gidebilir miyiz? Ben bir tane çikolatalı istiyorum. Çikolat.
Tamam. Binin şimdi arabaya.
Kardeşim babamın yanında ben varım. Ağla ezik seni.
Aş arkaya.
Baba ne arkası, estağfurullah.
Arkaya. Oğlum jipin arkasına otur. Yani oraya oturma.
Aa tamam tamam. <laughs>
Hani jipin arkası.
Oraya oturma şuraya. Ya jipin arkasına oturmayın.
Ya,
Arka koltuğa oturun.
ya baba jipin arkasının ne suçu? <laughs>
Orada üşürsünüz. Geç. Ya, ya oğlum geçsene ya.
Ya baba. Ya baba adam gibi normal bir insan gibi duruyoruz.
Baba benim formam daha iyi değil mi? Baksana benim formam daha iyi.
Şimdi dondurmacı neredeydi ya?
Buraya Ah baba haydi dondurmacıya gidelim.
Eh.
Aha baba bir tane çikolata çikolata çikolata.
Alın ne istiyorsanız.
Baba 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 baba. Evladım oraya geçmek yok. Baba ben bir tane çikolata alıyorum.
Nem nem nem, bunun çok tadı çok güzel.
Çiğ nasılmış, bugle buk nasılmış acaba? Ben de merak ettim.
Oğlum parayı mı bitirmeye çalışıyorsunuz lan?
Babamın parasını bitiriyoruz. Çek.
Neyse, a, neyse. Aylık bir milyon lira, bir milyon katrilyon milyon katrilyon kazanıyorum.
Oha. Baba ee, dur dur dur. Bari. Neyse baba evdeki dondurma stoğunu da yeniledik ya, bismillah.
Evde zaten dondurma vardı.
Neyse hadi baba gidelim.
Baba fark ettin değil mi? Ben şapırtatarak yiyorum. Şapırtatarak yerim. Nem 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 nem.
Çocuk her şeyi öğrendi, şapırdatarak yemeği öğrenemez.
Şimdi evimize gidiyoruz.
Nem nem nem.
Oha baba bura bizim ev mi?
Baba burası.
Ne sandın oğlum?
Baba baba ne sandın oğlum deyince benim aklıma bir şey geldi.
Nem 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 nem.
Nem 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 nem
nem nem nem nem nem nem nem nem Baba şapırtatarak
Benim bakalım içeri.
Baba ben bir duş alabilir miyim?
Ya na
Baba altta spor sahası vardı, oraya gidebilir miyiz?
git. İstediğiniz yere gezin şimdi.
Oha dur dur. Baba ben televizyon izleyeceğim.
Baba seninle maç yapalım mı?
Ne?
İlk önce bir duş mu alsaydınız?
Evet ya.
Bip. Aa doğru doğru. Birazdan açılacak zaten.
Mesela ben şuraya giriyorum.
Abi bu büyük.
Eh. Hop girdim ben.
Oh bitti.
Oh be benim duşum da bitti. Baba haydi gelin gelin. Bir şeyler bir yemek yapıp bir televizyon izleyelim.
Ya oğlum yemek ne demek ya? Patlamış mısır ister misin?
Olur. Ben de hep bir babam olup böyle televizyonun karşısına oturup bir tane film veya bir şey izlemek isterdim. Baba bu kim av?
Ya, sen gider o birazdan. Al sen de şunu, şu paketi. Al sen de şunu.
Nam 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 nam.
Sen de şu paketi al.
Baba biliyor musun ben şey pırtlatarak yiyorum.
Nam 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 nam.
Nem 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 nem. Nem nem nem.
Sen kimsin lan? Oğlum bak dışarıya gelirsem kötü olur he.
Bak. Allah sen şunu.
Neyse baba. Ne? Haberler. Brookhaven şehri yeni bir savaşa gidiyor. Adopt Me şehriyle olan bu savaşta bu savaş çok ciddi olacak. Savaş müdürümüzün nasıl yap- bir şeyler yapacağını bilmiyoruz. Çok fazla şu anlık hastanelerimiz dolup taştı. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ama yine de gü- güçsüz değiliz. Ee, baba bu nasıl oluyor?
Ben iki dakikaya geliyorum.
Hala. Zombi filmde.
Kardeşim ben çok korkmaya başladım. Kardeşim burada öleceğiz şimdi.
Uy. Uy uy.
Oha zombi filmine bak ulan. Bızz, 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 bızz. Ne oluyor lan? Kardeşim dur dur. Televizyon bozuldu lan.
Ne oldu?
Lütfen, lütfen, lütfen evlerinizden kaçınız. Neden? Şey, düşman şehri olan Adopt Me, Adopt Me'ler çok fazla, çok güçlü değil. Baba ne oluyor lan sana?
Ee, gerçek buydu.
Neyse.
Of. O zaman çok korkarsın.
Ah kardeşim. Ah be. Bugün savaşın birinci haftası. Birinci haftası olmasına rağmen durumlar kötü. Savaşın birinci haftası. Ay yani birinci ayı. Durumlar kötü. Babamın sağlığı iyice gitti. Kardeşimi kaybetmemizden sonra. Babam nasılsın?
İyiyim oğlum. <clears throat> Birazcık öksürüğüm var.
Ha. Baba artık herkeste var.
Bu arada ben sana bir şey itiraf edeceğim galiba. <clears throat>
Baba neyi itiraf edeceksin?
Thor'un baltasını.
Lan acilen yardım gerek.
Tamam tamam dur dur tamam. Neyse dur. Kostümü giyeyim.
Umarım sıkıntılı bir şey olmaz. Şu anlık okul okul ve benzerleri patlatıldı. Bayağı bir daha da patlatılacağını düşünüyoruz. Ne? Bir dakika, orada bir tane düşman var. Ya!
Ha oğlum nereye gidiyorsun?
O baba orada bir tane düşman var.
Ha?
Ah! Öl geber.
Al bunu pislik herif.
Kanka oğlum.
Öldü. Ah öldü. Ha, cesedi, cesedi şuraya taşımalıyız.
Sen, oğlum sen getirir misin? <clears throat>
A, hatta ölmemiş. Birazcık sorgulayabiliriz.
Ne olur beni bırakın, ne olur.
Hey dostum yürü. Tekneye doğru yürü.
Tamam efendim. Her şeyi açıklayabilirim.
Kesin var ya küçük oğlumu kaçırdı. Onlardan biri. Ah, tetiğe basacak bile halim yok.
Baba adam millet var. Hey gel buraya.
Tamam efendim. Bütün her şey...
Çık lan yukarı, çık hemencecik yukarı.
Efendim, Fransız ekibine her şeyi anlatabilirim.
Hayır hayır dur lan. Ta şuraya çıkacaksın.
Ah, ah,
Efendim ne olur.
Ta şuraya şöyle çıkacaksın.
Efendim ne olur vurmayın.
ah, dur. Ah.
Vurmayın.
Açıkta, açıkta nereye patlat, nereleri patlatmayı düşünüyorsunuz?
Dur oğlum denize düşürmek iki dakika.
E, a, a, Lingonks Lingonks'u patlatmayı düşünüyorum.
Sesim de kötü.
Ningonux neresi lan?
Sizin burada bir yer.
Hani şu burgerlerin olduğu yer mi?
Evet efendim.
Baba dur, öldürme bunu. E- efendim baba bana neden?
Oğlum galiba ben biraz istirahat edeceğim.
Tamam. Aa, tamam. Şimdi nerelere saldıracaksınız? Kardeşim nerede onu söyle. Nereye lan? Ah.
Oh efendim.
Nereye patlatmayı düşünüyorsun lan? Onun ne... Nerede lan o, hemencecik söyle.
Ben de bilmiyorum efendim.
Dur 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 dur.
Efendim.
Son bir sorumuz olacak.
Ha.
Bir tane tank daha nereleri patlatmayı düşünüyorsunuz?
Eviz mi? Sizin kardeşini Azerbaycan'ı patlatmayı düşünüyoruz.
Hayır, Brookhaven şehrinden.
Ha öyle. Biz yani şu şey var ya. Onun şurada bir tane mahalleler var ya.
Nere?
Üstte.
Oraya.
Aha, orayı patlatmayı düşünüyoruz.
Tamam. Teşekkürler ve öl.
Aa.
Baba ben bu cesedi artık taşıyorum. Baba ne yapıyorsun orada?
Yatıyorum oğlum. Birazcık.
Ha başka biriymiş. Ha bu cesedi de artık ortadan kaldırmalıyım. Ah gel bakalım. Ah. Baba iyi geceler, ben artık uyumaya gideceğim.
İyi geceler oğlum.
Saat iki oldu.
Ben ben galiba torun özelliklerini deneyebiliyor muyum ona bakacağım. Yani yapabiliyor muyum?
Aa dur şuraya hemencecik gömüp geleyim. Ah ah tamam.
Önünde acı çekeceğim.
Ne? Neler oluyor? Bir saniye. Ne? Baba hemen oradan uzaklaş.
Nerede oğlum? Aa!
Hayır. Şerefsiz adi köpek. Bip bip. Bip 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 bip. Arkaya da bir tane füze. Güzel. Tank aşağı düştü. Baba iyi misin? Oh. <coughs> Baba. Oh, lanet olasıcı. Lanet olsun. Ah. Ah. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Ah. Ha baba, iyi misin? Zor. İlk yardım yapıyorum. Hemen şurada seyahat etmelisin. Baba yat şuraya. Bip bip. Durumu kritik. İki, iki... Baba gel. Baba yavaşça gel. İki saat geçti. Ah, iyisindir umarım.
Ga- İyiyim galiba.
Ah.
Ayağımdan galiba oğlum.
Hastaneye gel, gel baba. Hastaneye. Ah, hızlıca koşmalıyız. Hızlıca.
Oğlum benim kostüme ihtiyacım var.
Ne koştun baba?
Biliyorsun.
Doğru. Ah, bu savaş hayatımı mahvetti.
O kostüm olmazsa galiba.
Lanet olsun. Hastane şurada. Güzel. Aa baba. İyisin bir şeyin. Baba daha iyisin değil mi?
Evet ihtiyacım var.
Bana ses ver. Neye? Tamam. İlk öncelikle bir tedavi olmalısın baba.
Ha?
Doktor bey, doktor bey. Çok fena yaralandı. Lütfen, lütfen onu ameliyat edin.
Tamam. Onu şuraya yatırın.
Baba iyi, baba iyi olacaksın.
Baba dur, ne kostümü, delirme.
Kostüm olmadan öl- ölmem daha.
Baba ilk öncelikle bir ameliyat alacaklar seni, merak etme. Doktor bey hemen ameliyathaneye hazırlayalım mı?
Sakın içimdeki şeyi çıkartmayın.
Niye?
Kostüm. Ben.
Kostümü çıkartmayın.
İyi tamam çıkart. Tamam tamam üstümüzden zaten işimiz yok. Ben şöyle şöyle. İyi gidiyor. Efendim babanızın iyi gidiyor. E,
Tamam oğlum dur lan, ameliyathaneye alın.
ben burada da yapabiliyorum.
Oğlum ameliyathane başka, burada o kadar da fazla şey yok lan, doktor ne alaka? Baba bismillahirrahmanirrahim.
Efendim siz taşı.
Ya oğlum kalkabilirim.
Baba gel. Ah geldin. Baba gel. Ah geldin. Tamam doktor bey, babamı şuraya yatırın.
Tamam yatırdım.
Kostüme ihtiyaç.
Efendim kostümü versenize.
Ha bir bomba patladı.
Doktor bey.
Burası da patlayabilir.
Efendim.
Şuradaki helikopteri almalıyım.
E, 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 ameliyat bitti. İlaçları yazıyorum.
Ee,
Bir tane Aksmor yazıyorum.
Oh, oh.
Bir tane de burun spreyi yazıyorum.
Allah, Allah, Allah. O canım.
ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Ha?
Ah, helikopteri alabilirim.
Ha? Patlama sesleri gelmiş.
Neden neden çalışmıyor?
Dur saniye. <gasps> Oğlum! Sakın, sakın.
Ah, ah, bu. Ah, ah.
Efendim daha ilaçları vermedim neyse.
Baba. Ah, yardım edin lütfen.
Oh, ah. Olamaz. Kaslarım dayanmıyor. Ah.
Baba.
Seni taşımalıyım.
Efendim istiyorsanız orayı ben alayım.
Ah, gel. Oh.
Neyse. Haydi.
Ah.
Baba senin böyle özel güçlerin olduğunu unutmuşum.
Yine efendim ben geliyoruz.
Acil ameliyata. Nereye yatırıyorsanız yatırın, mermiyi çıkarın.
Tamam şuraya yatırın. Ben yaparım.
Baba çok fena vücudum yandı.
Bırakın oraya ben yaparım. Burası da ben her yerde yapıyorum. Şöyle. Efendim düştünüz.
Doktor bey.
Şöyle size ilaçları içeceğim.
Doktor bey de devlet hastanesinde bir ada ameliyathane. Ah.
Ya oğlum dur.
Saydın.
Sen gitme böyle. Doktor bey siz sokağın ortasında şey mi yapmaya çalışıyorsunuz ya?
<laughs> Vallahi devlet hastanesi doktorlarına güvenmeyin arkadaşlar.
Efendim valla biz de biz de.
Burada bir şey var.
Bir gözüm neden görmüyor?
O galiba çok kötü oldu. Söyle. Doktor sen söylersin.
Efendim bir gözünüzü ameliyatta şey yaptık işte, biliyorsunuz.
Hasar mı görmüştü?
Evet, hasar görmüştü valla.
Ben mi göz?
Aa, yeni bir göz tak.
No.
Yeni bir göz tak lan.
Efendim yeni bir test nereden bulayım?
Baba ben böyle de idare ederim.
Hala bulursan önemli değil.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Ba oh. Baba, baba bir tane düşmanı düşmanın
Yatın.
Oğlum düşman, düşmanı bırak, düşmanı.
gözünü benim.
Gel buraya.
Baba üzgün, baba hala savaşmaya devam eder.
Oğlum gözün kayıp. Nasıl savaşacaksın?
Ah, baba eğer bir tane düşman bulabilirsek onun gözünü alıp benimkinin yerine takabiliriz.
Efendim vallahi ben.
Hı.
Efendim siz maf yani organ mafyaları mısınız?
Ya ne alaka ya? Belki de satarız, boş ver.
İyi tamam, tövbe estağfurullah.
Baba,
Ağlayanlar da çok.
baba ben kendimi iyi hissetmiyorum. Ben bir daha bir doktora ben bir tedavi olacağım. Zaten iyi iyileştirememiş.
Oğlum sa- sana birkaç saat sonra bir şey göstereceğim.
Efendim bir tane daha göz takayım mı? Bir tane.
Bir şey
Tamam baba. Neyi açıklayacaksın bana?
Gel oğlum gel. Galiba daha kötü hissediyorsun değil mi? Ee, şu...
Aa, artık daha iyileşmeye başladım.
Neyse gel şuraya.
Baba gereksiz.
Efendim limon sıkın gözünüzü iyileştir. Limon.
Ya bak doktor.
Limon sıkın limon.
üç saniye iyileştirim.
Sen bir çık bakayım sen. İki dakika çık bakayım.
Baba evet, neyi söyleyeceksin?
Çıkın çıkın çıkın.
Al şunu oğlum.
Ee, baba bu normal senin o Mirac, o baltan çok ver, değer verdiğim bir tane baltan.
Oğlum o Thor'un baltasıydı.
De, ama bu çok... Ne? Ne toru lan?
Thor'un baltasıydı.
Efendim. Sizi polise şikayet ediyorum.
İkinci bölüm beş like.